Oğlum çay yapacaksın dedim, bunu mu yaptın?
Ne var abi çayda?
Oğlum bu çay mı?
Biraz acı geldi bana ya.
Görüntüsünde zaten hayır yok ki. Oğlum hadi tamam hadi anlat ya. Uyuyorduk ne güzel karavanda, çıkarttın oturttun buraya, niye geldin?
Siz o karavanda ikiniz nasıl uyuyorsunuz?
Horluyor bu ya.
Yan yana.
Bak şurası onun yeri. Ben arkada rahat olanını aldım.
Lan yalan söyleme, tek yatak var şurada. Yan yana yatıyoruz abi işte. <laughs>
Beyler, şimdi benim kenarda biraz param var.
Ne kadar?
Ne yapacaksın ne kadar abi? Var biraz param. Ben diyorum ki bu ara çok meşhur. Broker olayım, kripto işine gireyim.
Kripto işine mi? Sen.
Ha.
Kripto işine gireceksin.
Delirmiş ya.
Elon Musk da girdi.
<laughs> Oğlum sen Elon Musk mısın?
Sen Elon Musk nerede girdi biliyor musun? Mars'ta girdi. Mars'ta girdi oğlum adam. Daha iki gün önce şey gönderdi. Mekik gönderdi.
Oğlum o kriptonit lan, kripto diyor.
Hayır oğlum, kriptonit o değil.
Nasıl ya?
Kriptonit mi lan o?
Kriptonit lan oğlum.
Hayır oğlum, kriptonit o değil ya.
<laughs> Ya bu çok saçma.
Kriptonit yeşil bir kere oğlum. Adamın gönderdiği bej rengiydi. Görmedin mi? Beyazdı.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Beyaz dur. Ha.
Sürekli inip çıkıyor. Biraz koyayım düşükken alayım. Sonra satayım, para kazanayım oradan.
E tek akıllı sensin yani. Olmaz abi.
Bir de abi sen coinleri biliyor musun? Adlarını, matlarını, bilmem nelerini, piyasaları analiz yapabiliyor musun?
Var öyle siteler, girip inceleyebiliyorsun.
O siteler dolandırıcı. Bak benim arkadaş geçen o siteye girdi. Dolandırıldı.
Olmaz abi.
Siz takip ediyor musunuz abi?
Yo.
Senin hiç kripto paran var mı?
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi?
Yo.
Sen neye gir biliyor musun? Bak inek minek veriyorlar. Biliyor musun onu? İnek alıyorsun.
Evet, çok güzel yatırım o.
Çiftlik bank mıydı? Neydi o?
Ha.
Abi.
Abi mükemmel proje.
Vallahi bak o tutar.
Mükemmel proje abi.
O tutar bak, o iyi, ona girsen.
Harika yatırım o.
Çiftlik Bank battı.
Nasıl battı lan?
Battı mı?
Oğlum o çok tatlı böyle şişman, çok tatlı kırmızı yanaklı çocuk vardı.
Yok lan, yanlışın vardır lan.
Abi o çocuk batmaz, o çocuk akıllı çocuktu ya.
Sen onu bırak, inek al.
Bir şey söyleyeceğim, bak bir şey söyleyeceğim.
İki tane.
Kriptoda sözleşme var mı? Nerede var? Kriptoda veriyorsun parayı, yarın bir gün gitse adam yok ortada. Çiftlik Bank'ta sözleşme var abi.
Ya bir de abi istesen ineği elle tutabilirsin. Sen Bitcoin'i elle tutabiliyor musun abi?
A, tabii ya, o da var ortada elle. Ha, var mı Bitcoin'de tutulacak bir şey?
Elle tutamadığın şeye paranı mı şey yapacaksın?
O ineği de tutamıyorsun ki elle.
Nasıl tutamazsın ya?
Nasıl tutamıyorsun ya? Git abi, hangisi benim ineğim de gösterir sana.
Sen sarılacaksın oğlum ineği orada. Bırakmayacaksın bir kere ineği yani.
Ya abi bu, bu adam niye böyle ya?
Çay bitti, ne yapacağız ya?
Ne?
Bir çay koy da.
Bir çay koy, geldin o kadar burada akıl danışıyorsun. Onu da biz kalkalım koyalım yani.
Bu kırmızı montu nereden aldın ya?
Kas tüyü mü o?
Yarın öbür gün internet kesildi. Nerede tutuluyor bu para?
Bilgisayarda.
Nasıl bilgisayar?
Bilgisayarda.
Neresinde bilgisayarın? Görebiliyor musun onu sen? Bilgisayarın vidasını açtığında içinde Bitcoin'i görebiliyor musun? Bana bunu söyle.
Aha bu benim diyebiliyor musun abi?
Ha diye.
Yo diyemiyorum.
Orada ortada böyle karışık bir şeyler var orada. Sen diyorsun ki oradaki benim Bitcoin'im.
Abi bunu...
Ya yemişler sizi böyle bir kandırıyorlar bacak kadar adam.
Ya abi sana bir şey söyleyeyim mi bak? O üst akılın oyununa geliyor.
on yedi yaşında çocuklar yapıyor bunu ya. on yedi yaşında çocuk işi gücü ya liseyi bırakmışlar ya.
Çin'de minde falan değil mi?
Çin'de o düşen adamlar vardı.
Hmm.
Ne oldu onlar ya?
Ne?
Düşen düşüyorlar diye böyle bir ara. Çin'de.
Aa hakikaten ya.
Yürürken ne oldu lan onlar hakikaten?
<laughs> Yürürken hakikaten bilmiyorum. Abi dünyanın şu an bak hayat dediğin doğadır.
Nasıl hayattan kopuk lan burası? Burası burası hayattan kopuk bir yer mi şimdi?
Biz neredeyiz?
Ya.
Doğa.
Doğadayız değil mi?
Bak çayımızı yapıyoruz, içiyoruz. Telefonumuz var. Nerede lan telefon?
Telefon şarjı bitti ya.
Şarjım bitti. Ya şarj aleti yok mu yanında?
Oğlum nerede şarj edelim? Sana dedik bir jeneratör alalım, <laughs> almıyorsun paranı kıyıp.
Nerede? Oğlum nasıl kapandı çiftlik bank? O tos, tatlı tosuncuk bir çocuk vardı böyle.
Kesin oyun oyundur o. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok abi o çocuk, o çocuk.
Çekemeyenlerin şeyi olabilir.
Arjantin'e kaçtı o çocuk.
Nereye kaçtı?
Arjantin'e.
Lan oğlum sen çektin paranı.
Yo.
Ben de çekmedim.
Niye gülüyorsun ki abi?
<laughs> Çok çok iyi.
Komik mi abi?
Komik abi, niye paranızı çekmiyor?
Nasıl?
Dolandırıldınız şu an.
Nasıl dolandırıldık abi?
Oğlum ne dolandırılması ya?
Ya yürü git, bana mesaj geliyor hala.
Ben bakıyorum telefondan sürekli ineklerim artıyor benim.
Aynen baba. <laughs> Ben, ben bakıyorum abi yani her gün. Sütünü veriyoruz değil mi?
<laughs> Aynen abi.
Şeyini veriyoruz. Samanını veriyoruz her gün. Besliyoruz biz hala yani.
Bir de abi sen hani her şeyi bırak. Sen bak. Evli değil misin sen abi?
Evet.
Çocuk düşünmüyor musun?
Düşünüyorum.
Düşünme.
Düşün.
Neden?
Çocuğu ne yapacaksın abi? Sen manyak mısın ya?
Sanal yap abi. Her şeyi sanal yapıyorsun.
Ha, aynen.
Onu da sanal yap. Sanal bebekler vardı eskiden.
Sanal çocuk yap.
Ne oldu?
Ha vardı lan. Ne oldu onlar hakikaten hatırlıyor musun ya?
Ha, onlardan besle abi.
Böyle şey şöyle oyun şeyin içinde Atari gibi şey alırdık bakardık onlardan ya.
Şurada. Aynen aynen. Besliyordum falan. Ha, güzeldi bak o.
Beslerdik ve mama mama verirdik böyle.
Bir şey
Vallahi.
Uyuturduk geceleri.
söyleyeceğim. <clears throat> Bunlar artık filmlere bile konu oluyor. Leonardo DiCaprio'nun filmi var. The Wolf of Wall Street. Adam brokerlıktan parayı vuruyor.
O Leonardo DiCaprio.
Bakın biraz... E.
E sen kimsin?
Sen kimsin?
Yarın öbür gün internet kesilse dünyada. Uydular vuruldu. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı abi.
Ha, ne yapacaksın?
Ne yapacak para, ne olacak?
Ne yapacaksın? İnternet kesilirse o paralar gider. Ama ineğe kesersen ineği yersin. Hiç yoktan midene girer. Anladın mı? Bir şeye yarar.
Hmm.
Tamam o zaman altın alayım ben.
Altın iyi de ya sana gelmez altın.
Al.
Niye abi?
Altın yapamaz ki bu. İnek güzel kanka.
Şimdi sen bir köye gittin abi.
Ha.
Tamam mı? İki çuval pirinç alacaksın.
Ha hadi. Ha.
Evet.
Altın versen o çuvalı alabilirsin.
Evet.
Bitcoin'i nasıl vereceğim?
Bitcoin versen seni orada döverler la.
Lan dövmeyi biraz. <laughs> Ben sana söyleyeyim ya.
<laughs> Yani bir de ya o da var ya.
Ha,
Ona girmek
Manyak mısın?
Bitcoin verdim diye köyde Ulan en ücra köyde şu an iPhone beş kullanılıyor lan.
istemiyorum. Aa. Nerede?
iPhone on iki kullanılıyor hatta.
Kaç? iPhone on iki mi çıktı lan?
iPhone on iki.
Çıkmış.
Şş, Binance açsana ya.
Ay ya. Bizim ne oldu lan Tron bunu?
Hakikaten oğlum açsana. Tron ne olmuş bir bakalım lan.
Oğlum sizde coin mi var?
He.
Kanka Tron var bize ya.
Şu an ne kadar paranız var coin'de?
seksen bin dolar falan var.
otuz beş T L.
<laughs> otuz beş T L'lik.
Oğlum yatırımın büyük küçüğü olmaz, böyle şey yapma.
Ne zaman aldın lan otuz beş T L?
Dün akşam.
Dün yirmi lira istedim yok dedin.
Yok işte aldığım için kalmadı.
Peki abi ben elli bin dolarımla Bitcoin'e girmeyeceğim. Ben de arayın sizin adamları, inek alacağım.
Ne ineği alacaksın?
İşte o sizin çiftlik bank ineğinden.
Sen manyak mısın ya?
Kafayı mı yedin lan sen? Sen nerede bakacaksın ineğe? Sana fotoğraf yollamaz ki. Bizim bir ilişkimiz var Mehmet'le yani şimdi. Tosun Mehmet'le.
Çok iyi çocuk ha.
Oğlum o herif battı.
Nasıl battı ya? Hala battı diyor ya. Oğlum adamla her gün konuşuyoruz lan.
Evet. Ara lan.
Buonasera falan bir şeyler diyor la bu.
İspanyolca mı?
Ulaşılamıyor diyor la.
Toplantıdadır.
Neyse toplantıdayız.
Oğlum herif Arjantin'e kaçtı.
Ne, İnekler buradadır.
Kaçsın abi.
Gider ineğimizi alırız, biter olay ya.
İnekler duruyor.
Konu kapanır.